Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar nasıl fare imlecinizi değiştirebilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Daha fazla böyle video için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar ilk önce bir siteye girmeniz gerekiyor. Buradan Google'a geçip bir siteye girmeniz gerekir. Ben size bunun linkini atacağım. Hiç merak etmeyin. Yani yanlış yerlere geçmeyin sakın ha. Şimdi buraya geldik. Ana yerimiz burası. Buradan arkadaşlar istediğiniz bir fareyi seçin. Ama sakın böyle setleri falan indirmeyin. Yani böyle paralı olanları, işareti böyle olanları yüklemeyin. Çünkü paralı, yani para istiyor. Buradan istediğiniz bir tane seçin. Mesela ne diyeyim ben? Bunu seçeyim. Bunu seçtiniz mi? Şimdi faresi, evet, buna basacaksınız. Download'a basacaksınız. Free yani ücretsiz bölümüne tıklayıp şimdi indirin diyeceksiniz. Ben indirmiştim. Ben farklı bir bölümünü indirmiştim. Bir saniye geri geçeyim. Şöyle basayım. Şunu indirmiştim ben arkadaşlar. Şunu zaten fare imlecimini de görüyorsunuz zaten. Bunu indirmiştim. İndirdikten sonra size bir kitaplık geliyor. Kitaplığa bastıktan sonra şöyle bir dosya çıkıyor. Nightmare şey falan. Hatta ben size göstereyim. Böyle göstereyim. Şu Amber Orange. Bu şeyi, bu klasörü masa üstüne dağıtıyorsunuz. Koyup tıklayın, tıklayın arkadaşlar. Tıkladıktan sonra Installer bölümüne dikkat etmeniz gerekiyor. Installer'a sağ tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra yükle diyorsunuz. Ben bunu yüklemiştim zaten. Siz yükleyin. Hiçbir virüs mürüs yok arkadaşlar. Eğer zaten olsaydı, bende olsaydı bunu kesinlikle yapmazdım. Burayı kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra fare ya da fare ayarları fark etmez, ona tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra böyle bir sayfa karşımıza çıkıyor. Sonra ek fare seçeneklerine tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada bir sürü şey var işte, düğmeler falan. Ama bizim olayımız işaretçiler. Sonra buradan ne demiştim? Orada purple falan işte ben orada ne demiştim? Orange ya da ne bileyim başka bir şey işte purple falan. Yani bir sürü şey vardı, indirdik. Şimdi arkadaşlar siz bu hangi şeyi indirdiyseniz ona tıklıyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Ve tamama tıklıyorsunuz. Farklı bir şey gelince uyarı çıkacak. Ona evet deyip yine tam uygulaya basıp tamam tıklıyorsunuz. Ve fare imlecimiz değişiyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videolar içinse, bilgilendirici videolar içinse kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.